Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynamaya devam ediyoruz. İşte en son Kaplumbağa Köyü'nü tamamlamıştık. Şimdi de Kar Vadisi'ni tamamlayacağız. Hemen video geleneğimiz olan tüm ayıları toplayacağız ama oyunu burayı fullemeyeceğiz. Tüm ayılarımızı toplayacağız. Gizli çıkartmaları göstereceğim ve tüm sandıkları size göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Şimdi buradan direkt puzzle ayısına gideceğim. Şu ayı kurtardım gördüğünüz gibi. Direkt buradan puzzle ayısına gittim. Ha, bu arada söylemiş olayım, DualSense'den oynuyorum şu an. Yani biraz alışık olduğum bir şey değil DualSense'de oynamak. Normalde oyunu bildiğiniz gibi şeyle oynuyorum. Yani parmaklarımla oynuyorum. Tahmin ettiğiniz gibi. Ne, başka neremle oynayacaksın? Tövbe. Şimdi buradan geldik bunu, bunu, bunu. Şarj 5 sıkıntı. Bunu, bunu böyle yaptık. Bak şu parça en üstte olacak. Ya bak tam şurada olacak. Ben bunu indireyim. Aynen. Evet, hallettik. Ama şu çıkacak. Evet, şöyle yaptık. Böyle. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle. Mecburen bunu hareket edeceğiz. Bunu aşağı, bunu böyle. Yanlış. Dur, dur, dur. Evet, getirdik. Bunu böyle, bunu böyle. Yine aynı. Başa döndük. Bu burada duracak. Yakın uzaklaştırabildiğim kadar uzaklaştıracağım onu. Evet. Hah. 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 Hey. Bakın şu parça ikide bir her boku bozuyor nedense. İkide bir. Anlayamadığım bir şekilde. Nedense bozabiliyor. Ben bunu normalde 2 dakikada çözüyordum ya. Ne olduysa bana.
Her neyse siz bunun videosunu izlersiniz. Ben normalde çözmüştüm. Şarjım az diye çözmeyeceğim şu an. Normalde önceki kayıtlarımda görürsünüz. Ben direkt çözmüştüm. Oğlum beyinsiz gibi gözüktüm amına koyayım. Dur yapacağım. No. Bakın şunu en tepeye getireceğiz. Evet. Bunu en tepeye getirdik değil mi? Yani böyle böyle. Ben niye bozdum bunu? Gerizekalı gibi. Bak şu parçayı oynatmadan yapmamız lazım. Oynatmadan da olmuyor nedense. Bak yine her türlü en alta geliyor ya. Hayır bak bu sefer böyle böyle. Böyle böyle. Yapacağım. Tamam tamam yine. Neden sonuç her zaman aynı yere çıkıyor ama? Dur be. Şunu ben oynatmadan yapmıştım. Bak. Böyle, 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 böyle. Böyle, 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 böyle. Böyle, böyle. Ananın amanın. Hı hı. Ha tamam çok şükür. Ha çok şükür yaptık. Mal değilmişiz. Alex'i de kurtardık. Almıştık şeyinkini de şu yakışıklı karizmatik abimizinkini. Beyler bakın ben eğer sustuysam çok odaklanmışım demektir. O esnada da bayağı bir ya bak şu. Yani beyler öyle. İşte bu arada DualSense'den oynuyorum dediğim gibi tekrardan. Yani DualSense'in olduğuna göre PlayStation oyunları da gelecek. Fark ettiyseniz. PlayStation 5 oyunları da oynayacağım. Güzel oyunlar var bende. Bayağı 15 tatilde doyarsınız diye düşünüyorum. Zaten okul açılınca pek doymaya vaktiniz olmuyor. Onu da anlıyorum. Ana. Hayır.
Ne oldu? Hadi, hadi. Hadi. Hadi sen söyle. Ha? Oo. Tamamdır. Tamamdır, iyi. Tamam, iyi şu an. Gidiyoruz. Ya aileyle evde yaşamak sıkıntı. Diyeceksiniz evet. Ben bu yaşımda nerede yaşayacağım başka acaba? Yani şey değildi yani, <laughs> arkada çizgi film açık. Sesi telife girer mi diye korkuyorum. Çünkü kaç kere denedim. O yapmaya çalıştım. Şey sıkıntı oldu bayağı. Dokunmatik sesi falandır filanıdır. Bayağı bir sıkıntıya soktu beni. Onları hallettik. Böyle zıpladık. Şu paralar da lazım paralı ayı için. Böyle kaymak çok iyi aslında ya. Onu böyle bitirsen daha güzel. Şimdi Vladimir'i kurtardık mı? Ona bakmaya gidiyorum. Kurtarmamışız. Vladimir'i de kurtaralım hemen. Kurtardık Vladimir'i de. Maalesef ki Charles kaç? Ona bakmam lazım. 4. 4. Tamam. Onu kurtardık. Şuradakini kurtardık. Evet, boss'u. Hızlıca yaparım ben boss'u. Şarjı 3 ederim. 3'te de yüklenir. Ben o zamana kadar şarjda takmış olurum. Boş verin. Ama hızlı olmam lazım. Yani hızlıca geçip anlatacağım maalesef ki. Ya nasıl ama? Vur. Derler bakın saldırıları ezberlemesini. Yani en son saldırıyla hangi saldırı yani? Yani ilk saldırı, yani saldırılar ezberinizde olmalı. Örneğin şu an kartopu atacak. Yandan gelecek. Sonra düz gelecek. Sonra tekrar kartopu. Ona göre hazırlığınızı yapmanız gerek. Ya bir an içeride kalacağım sandım. Hop. Böyle. Ya olmadı. Demek ki iki kez. Şimdi şu yanlardan gelecek. Önden gelecek. Şimdi kar topu. Yanlardan gelecek. Önden gelecek. Ve yine kar topu. Yanlardan. Ve vurduk mu hallettik, tamam. Kardeşimiz de oradan bizi izliyor.
Şunu gördün mü? Orada biri vardı mor. Bir terslik, mertlik. Başlarım tersliğine. Ben burada şarj derdine yetişmeye çalışıyorum. Orada şuradaki şey hemencik söyleyeyim ben. Yani oradaki emot ne veriyor? Şuradaki şu şey emotunu veriyor. Şu YT emotunu. Yani koca ayak emotunu. Böyle bir emotu var. Durun. Tekrar göstereyim. Böyle bir emot veriyor. Şimdi bir de paraları toplayacağım. Bir tek o kaldı çünkü. Böyle hızlıca toplayacağım. Şimdi önceki videoda çok sinirliydim. Bilen bilir, izleyen bilir. Uzun zaman bir yıldır ortada yokum. En sonki videoma baktım. Polat Alemdar'a. Ama yok. Yani bir yıl geçmişti. Tarihine baktım. Sonra dedim ki lan ben niye uğraşmıyorum acaba açmaya? Mal mıyım lan? Ben teknolojiden anlayan adamım. Dedim açamadım yine. İkide bir özgüvenli konuşma yapmayın. Olmuyor bazı şeyler. Yani bilmiyorsanız beyler bileninize tanışın. Boşu boşuna söylememişsinler. Bir bilsen de bir bileni tanış. Bin bilsen de daha doğrusu. Dil dönmüyor. Dil dön. Ben sakin oynamayı düşünüyorum. Yani ben rahatlamak için oynamaya giriyorum. Hem size de video çıkar. Yok abi yine sinirden patlama geçiriyorum ben. Olmuyor. Şurada para şeyi vardı. Nerede? Heh. Bam. Buradan 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89 ve 90. 90, 100, koca ev hariç hepsinde 125 tane altın toplamamız gerekiyor arkadaşlar. 92, 93, 94, 95, 96 burada yok. Şuradakileri aldım. Şuradan direkt kısa yoldan gideceğiz. Şuradan çıktık, buradan gideceğiz. Buradan da diğer tarafa zıpladık. Evet, yaptık. Evet, şuradan geçtik. Ve evet, şunu aktive edip tüm paraları alacağım şimdi oradaki. Parası paraydır. Bu zaten sonsuza dek çalışmaya devam edecek.
Hayır. Tamam, yaptık. Buradan ilerleyeceğiz. Artık DualSense'in de ses çıkıyorsa ben ne yapabilirim arkadaşlar? 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 100 ölersem gittim. Arada şuralara zıplamayalım diye koymuşlar ama. Ay, tamam. Tamam, siz de onu aldım sayın. Şarj bitecek. Görüyorsunuz, hatta 2 kalmış şarj. Ben direkt şu şeyleri gösterip bitireyim. Şimdi şu iki tane sandığımız var. Onların yerini maalesef ki gösteremiyorum. Hala ki. Şimdi istediğiniz emojiler yani. Biri yani onları anlatmaya çalışacağım. Evin oradakinden şu korkmuş çıkıyor. Böyle. İşte boss'un oradakinden de gösterdiğim. Şu yeti çıkıyor. Boss'un oradakinden. Şimdi geçecek vaktim. Umarım yeter çünkü. Abi hep videoda geliyor böyle olaylar ya başıma. Direkt buradan ilk buradaki yeti çıkartmamızı aldık. Evet, şuradan gideceğiz. Beyler yani alırdım da tekrar para kasmaya uğraşamam. Fullediğim videoda alırım büyük ihtimalle burayı. Bakın hem çıktı. Burada da uçan bir penguenimiz var. Fly yazıyor çünkü. En sonunda işte göstermiş olurum ben de. Şuradan direkt hızlanmamız lazım. Şarj bitecek diye korkuyorum her an. Şuradan gideceğiz. Şuradaki ev var ya, şuradaki ev. İşte şunun arkasında bu sandık korkmuş emojiyi veriyor. Burada da bir tane gizlenmiş sticker'ımız var. Başlangıç noktamıza gidelim ve kapanışımızı yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.